10. sınıflar için 1. dönem 2. yazılı sorularını çözüyoruz. F ve G gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlar. Fx 2x artı a olarak verilmiş. Gx ax artı 2 olarak verilmiş. 2f artı 3g eksi 2'de eksi 2'nin değeri 12 olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi bu sorumuzu hemen nasıl çözdüğümüzü anlatalım. Eksi 2 değerini f'e verdim. 2 tane f eksi 2 oldu. Eksi 2 değerini kime verdim? G'ye verdim. 3 tane g eksi 2 oldu. Eksi 2 değerini eksi 2'ye vereceğim. Fakat eksi 2 bir sabit fonksiyon. Sabit fonksiyon olduğu için hangi değer gelirse gelsin dışarı yanına onu yine kendisine götürecek. Sabit fonksiyon olduğu için yine eksi 2'ye götürecek bu değeri. Eşittir 12 oldu. Burada f eksi 2'nin değerini bulduk. F eksi 2 yazdım burada. Eksi 4 artı a yaptı. G eksi 2 değerini yazdım. Eksi 2 artı 2 yaptım. Sonra bunları 2 ile çarptım. 2 tane f eksi 2. Eksi 8 artı ne yaptı? 2a yaptı. Sonra da g eksi 2 3 ile çarptım. Eksi 6a artı 6 yaptı. Bir de yanında eksi 2 var, eşittir 12. A'ları kendi arasında topladım. 2a eksi 6a eksi 4a yaptım. Eksi 8 var. Burada eksi 2 daha eksi 10 yaptı. 6 ile toplarsam eksi 4 yaptı. Karşıya attım 16 yaptı. 16'yı da eksi 4'e bölersem a değerimiz eksi 4 çıkmış oldu. Yani a değerimiz eksi 4 olmuş oluyor. İkinci sorumuza bakalım. G bileşke F'te 1'i bulun diyor. Yazalım o zaman. G bileşke F, açıyorum bunu. G içeride F1. F1'i bulacağım. 1 çıkması için ne yazmam lazım x yerine, ona bakacağım. İçerinin 1 olması için x yerine yazmam gereken şey 2. Çünkü 3'ten 2 çıktı, 1 yapıyor. Yani F1 değerine ulaşmış oluyorum. O zaman F1'in değeri x yerine 2 yazdım. 2'nin karesi 4, 2 daha 6 yaptım. Sonra bunu getirdim yerine yazdım. G'de 6'nın değerini bulacağım. 6'yı bulmam için x yerine yazmam gereken değere bakıyorum. Hangi sayıdan 2 çıkarsa 6 kalır? O zaman 8 diyorum. O zaman 8'den 2 çıkarsa 6 kaldı. Yani G6. X yerine 8 yazdım, 6 geldi. Yazıyorum o zaman 6 eksi 3 çarpı 8. Buradan 6 eksi 24. O da eksi 18 yapacak. O zaman artık değerimizi yazıyoruz. Sonucumuz eksi 18'miş. Burada işlem bitmiş oluyor.
Fx fonksiyonu x kare olarak vermişler. Gx fonksiyonunu da grafikte çizmişler. Bizden f bileşke g'de 4'ü bulun diyor. Öncelikle gx fonksiyonunun denklemini yazmam lazım. Yazalım, gx fonksiyonu neymiş? Gx fonksiyonu x'i eksi 2'de y'yi de 2'de kesiyor. O zaman x bölü eksi 2 artı 2 eşittir 1 diyeceğim. İkiler karşıya çarpma olarak geçsin. O zaman eksiyi yukarı verdim. Eksi x artı y eşittir 2 olacak. Buradan da y'yi yalnız bırakalım. Y'yi yalnız bıraktım. Eksi x karşıya artı olarak geçecek. Yani artık ben bulduğum y değerimiz gx oluyor. Ne oluyormuş? Bu gx fonksiyonu oluyormuş. Gx'i buldum. Bize zaten fx'i de vermişti. Onu da yazalım şöyle. F bileşke G'de 4'ü bulacağım. F bileşke G4. Önce G'de 4'ü bulacağım. G'de 4'ü bulalım. Yerine yazalım. G'de 4 ne olacak? 4 yazınca 6 olacak. G'de 4'ün değeri neymiş? 6'ymış. O zaman F'de 6'yı bulacağım. F'de 6'yı yazarsam 6'nın karesinden 36 olacak. Demek ki istenen değer neymiş? 36'ymış. Yani F bileşke G'de 4'ün değeri 36'ya eşitmiş. F x eksi 3 eşittir ax artı 2'ymiş. F'in tersinde 10 1'e eşitmiş. A nedir diyor. F'in tersinde 10 1 ise tekrar tersini alıyorum. Yani F1 buraya geçiyor. Tersinin tersi de kendisi oluyor. F1 10 da dışarı çıkıyor. 10 oluyor. F1 10. 1 nereden nasıl gelecek? X eksi 3'ün 1'e gitmesi lazım. F'te x eksi 3 1'e gidecek. O zaman x yerine ne yazmam lazım? 4 yazmam gerekiyor. O zaman x yerine yazmamız gereken sayı neymiş? 4'müş. Yazdım, 4 yazınca F1 geldi karşıma. 4 yazdım, 4 2 oldu. Buradan da F1 aynı zamanda 10'a eşitmiş. Eşitlik kuruyorum. Yani 4A artı 2 eşittir 10 diyorum. 2 karşıya eksi olarak geçti. 4A 8 oldu. A da buradan 2 çıktı.
5'e bakıyorum. F R'den R'ye bir fonksiyon. F x artı 2 eşittir 3x artı 7 ise f'in tersinde x'i bulun diyor. Şimdi bunu kısa yoldan şöyle yapabiliriz. Dışarıyı içeriye alacağım. İçeriği dışarıya alacağım. F'in tersinde 3x artı 7 eşittir x artı 2 oldum. Şimdi içeriği ben x'e göndermem lazım. O zaman yazıyorum ki 3x artı 7 x'e gitsin. Buradan x'i çekeceğim. X'imiz o zaman neye gidecek? X eksi 7 bölü 3. O zaman fonksiyonda artık bunu yazdığım zaman fx geliyor. Fx'i yazalım. Yani f'in tersinde x. X yerine x eksi 7 bölü 3 yazıyorum. X eksi 7 bölü 3 artı 2. Şimdi kısa yoldan toplama işlemi yapalım. 3 kere 2 6, yani x eksi 7 artı 6 bölü 3. Buradan da x eksi 1 bölü 3 geliyor. Yani f'in tersinde x'in değeriymiş. X eksi 1 bölü 3'müş. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği çizilmiştir. Eksi 5 eksi 2'ye gitmiş. 0 eksi 1'e gitmiş. 1 0'a gitmiş. 4 3'e gitmiş. Daha sonra bu değerleri bize bulun diyor. F4 eksi f'in tersinde 0 bölü f0 eksi f'in tersinde eksi 2'nin değerini bulun diyor. Biz bu noktalara isim verelim. A olsun. Şurası da B olsun. Burası C olsun. Burası da D olsun. A'nın koordinatlarını yazalım. A'nın koordinatları eksi 5'e eksi 2. B'nin koordinatlarını yazalım. Eksi 1'e 0 eksi 1. C'nin koordinatlarını yazalım. 1'e 0. D'nin koordinatları 4'e 3. Şimdi bakalım 4 kime gitmiş fonksiyonda? F4 tek tek yazalım şurada. 4'ü fonksiyon D noktasına bakın. 4'ü 3'e götürmüş. Şimdi f'in tersinde 0, tersinde 0 bulacağım C'de. 0'ı kime götürmüş? 1'e götürmüş. O zaman yazıyorum. F'in tersinde 0 1'e gitmiş. Yine şimdi doğru birinci kısmına bakıyorum. X'ten alıyorum. Birinci 0'ı eksi 1'e götürmüş B'de. O zaman F0 Kime gitmiş? B'ye bakıyorum. 0 eksi 1'e gitmiş. Onu yazdım. Sonra da f'in tersinde eksi 2. Y'de eksi 2 eksi 5'e gitmiş. O zaman onu da yazdım. Eksi 2 eksi 5'e gitmiş. Sonra bunları sonra işlem yapacağız. F4 3 olmuş. Eksi f'in tersinde 0 1 olmuş. F0 eksi 1 olmuş. F'in tersinde eksi 2 eksi 5 olmuş. Bir eksi de burada var. 3'ten 1 çıktı 2. Eksi artı yaptı. Artı 5. Eksi 1 daha 4 yaptı. Yani sonucumuz ne oluyormuş? 1 bölü 2 oluyormuş. 7. sorumuza bakıyoruz. G'nin tersi bileşke F 4 niye eşittir diyor. Şimdi biz bunu bir açalım. F4'ü bulacağım. O zaman F'te yer değiştirelim. F nedir? F'te yer değiştirirsem f x artı 3 ne olacak? X olacak. 4'e ulaşmam için x yerine ne yazmam lazım? 1 yazmam lazım. X1 için. X1 için F4 x yerine 1 yazınca nereye gitti? Yine 1'e gitti. Bunu getirip yerine yazıyoruz. G'nin tersinde 1 bulacağım. Zaten ne oluyor? Hazır halde G'nin tersi hazır. O zaman G'nin tersinde x yerine 1 yazıyorum. 1 eksi 5'ten eksi 4 çıkıyor. O zaman sonuçta ne yapacak? Eksi 4 yapacak. O zaman en son bulduğumuz şeyi daha düzenli olarak yazalım. G'nin tersi f 4'ün değeri eşittir eksi 4 olacak. Bunu da kutu içerisine alıyorum. Sonucumuzu bulmuş oluyoruz. 8. sorumuza bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bizden y eşittir f eksi x artı 2 fonksiyonunun x eksenini kestiği noktanın absisleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi x eksenini kesmesi için y'lerin 0 olması lazım. Biz niye bakacağız? O zaman f Eksi x artı 2'nin 0 yaptığı yerlere bakacağız. O zaman A, B, C'leri işaretleyelim. Burası A noktası. Burası B noktası. Burası da C noktası, 0 yapan değerler. Ne zaman 0 oluyor? A'ya bir bakalım. Eksi 3 iken 0. B'ye bakıyorum. X'e 2 iken 0. C'ye bakıyorum. X'i 5 iken 0. Nedir bunlar? F. Yani bunun değeri ne demek? F eksi 3 0 demek. Peki içeri eksi 3 yapan değeri bulacağız. Diğerlerini de yazalım. F2 0 demek. Buradan da F5 yine 0'a gidecek demek. Bunları yazdık. Sonra birinci için eksi x artı 2 eksi 3'e gitmesi lazım. İçerinin eksi 3 olunca 0'a gidiyor çünkü. Eksi x artı 2 eşittir eksi 3 ise buradan x'i yalnız bırakalım. Eksi 3'ü buraya alsam 5 olacak. Eksi x'i buraya atarsam x olacak. 5 eşittir x. Demek ki x'imiz 5 oldu. İkincisine bakalım. 2 olacak. İçerisi 2 olduğunda sonuç 0 oluyor. O zaman 2 eşittir 2. O zaman x'imiz 0 çıkacak. Diğerine bakalım, 5 olacak. İçerisi 5. İçerisinin 5 olması lazım. Eksi x artı 2 eşittir 5. Buradan eksi x'i bu tarafa alırsam sağ tarafa aldım. 5'i de buraya attım. Eksi 5, eksi 3 yaptım. Bizden x ekseni kestiği noktanın absislerin toplamı. Bu x'lerin absislerin toplamı sormuş. Toplayalım. 5, 0 daha 5, eksi 3 daha 2 yapacak. Ne yapacakmış sonuçlar? 2 yapacak. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği çizilmiştir. Buna göre y eşittir eksi fx fonksiyonun artan olduğu aralığı bulun. Y eşittir eksi fx'i hemen çizelim. Burası eksi 6 idi. Burası eksi 2. Burası eksi 3'tü. Burası 4. Burası da 3'tü. Onu kesik kesik çizeceğim. Yani bunun x'e göre takla atmış hali olacak. Kesik kesik çizelim onu. Buna göre simetri olacak. Simetri olduğu için nereye kadar gidecek? Burada 4'e kadar gelmiş. O zaman aşağıda da eksi 4'e gidecek. Eksi 4, 2. Şuraya kadar gelecek bu fonksiyonumuz. Bunun simetri oluyor.
Eksi 3'ten 3'e kadar çıkacak. Yani simetri olduğu için buraya kadar çıkacak bu fonksiyon. Sonra tekrar 0'a gelip aşağı doğru dönecek. En sonunda çizmek isterseniz çizebilirsiniz. Böyle bir şey olacak. Nedir bu? Y eşittir eksi fx'in grafiği. Şimdi bunun azalan olduğu aralığa bakacağım. Eksi 6'dan eksi 4'e kadar artan olduğu aralığı istiyor bizden. Eksi 6'dan eksi 4'e kadar azaldı. Eksi neresi? Eksi 2'ye kadar azaldı. X de eksi 2'den artışa geçti. Nereye kadar? 4'e kadar. Aralığında artan. O zaman y eşittir eksi fx fonksiyonumuz eksi 2 4 aralığında artandır. Yani fx'in tersi olacak. Fx eksi 2 4 aralığında azalandı. Bakın bakalım aşağıya doğru geliyor, azalıyor. O zaman diğeri artan olacak. Birbirinin tersi olacak bunlar. Bu ise buradan nereye doğru? Yukarı doğru çıkıyor artık. Artan olmuş oluyor. Y eşittir, fx eşittir ax küp artı a kare artı 2014 fonksiyonunun eksi 1 kapalı 2 kapalı aralığındaki değişim hızı eksi 6 olduğuna göre a kaçtır diyor. Değişim hızı aralık eksi 1'den 2'ye 3 adım var. Yani aldığı değeri 3 adıma böleceğim. O zaman f eksi 1'i bulalım. Eksi 1 yazarsam eksi 1'in küpü eksi 1 yapacak. A var. Eksi A yaptı. Artı A kare artı 2014 yaptım. Sonra f2'yi bulacağım. Diğer sınır değerini buluyorum. 2'nin küpü 8 yapıyor. Yani 8A. Artı A karemiz var. Artı 2014 var. Şimdi değişim hızı istendiği için çıkarma yapacağım. Yani çıkaracağım. Şunu eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarparsam direkt çarpalım. F eksi 1 eksi f2. Burası eksi 8a eksi 1a daha ne yapacak? Eksi 9a yaptı.
Buradan eksi a kare artı a kare gitti. 2014 artı 2014 gitti. Bir de bunu neye böleceğim? Adına, yani eksi 1 ile 2 arasında kaç adım var? Ona bakıyorum. 3 fark var. Yani 2 eksi eksi 1 3. 3 adım fark var. 3'e bölüyorum bunu. Bölelim o zaman 3'e. Eşittir eksi 9a bölü 3. O da değişim hızını verecek. Yani eksi 6'yı verecek. Neyi verecekmiş? Eksi 6'yı verecek. Eksi 9a bölü 3 ne yapar? Şurası ne yapar? Bakıyoruz. Şu kısmıyla ilgileniyoruz. Yani burası ne yaptı? Eksi 3a eksi 6. Buradan da eksi 3'e bölersem a değerimiz 2 çıkacak.